İlk kartımızı çekiyorum ve karşımıza çıkan kart tılsım ası, üstelik ters olarak geldi. Şimdi tarotun bu büyülü diliyle sana aktarıyorum. Tılsım ası genellikle fırsatları, yeni başlangıçları, somut dünyada açılan kapıları simgeler. Ancak ters geldiğinde o fırsatların hemen önünde bir duraksama, bir gecikme ya da yeterince kök salamayan niyetler anlamına gelir. Sanki evren sana şöyle fısıldıyor. Dikkatli ol, acele etme. Zemin yeterince sağlam mı bak? Şimdi bu kartın mesajını kova enerjisiyle üç farklı alanda birlikte inceleyelim. Aşk ve ilişkiler konusunda kova, senin o özgür ve bağımsız ruhun zaman zaman kalbini koruma altına alıyor. Bugün ters gelen tılsım ası, duygusal ilişkilerde yeni bir başlangıç yapmak isterken ya da bir adım atmak üzereyken biraz daha gözlemci olmanı öneriyor. Belki uzun süredir hoşlandığın biriyle iletişimi başlatmak istiyorsun ya da mevcut ilişkin artık ciddi bir aşamaya gelsin diyorsun. Fakat bu kart sana önce ortamın hazır olup olmadığını sorgulatıyor. Bazen duygular büyüsün, kök salsın, isterken toprak nemsiz kalabilir, aceleye getirilen adımlar sonrasında pişmanlık bırakabilir. Hemen bir adım atmadan önce karşındaki kişinin de seninle aynı enerjiye sahip olup olmadığına bak. Senin gibi zihinle kalbi birleştiren biri için bu dönem daha çok gözlem zamanı olabilir. Para, finans ve kariyer hayatında ise ters tılsım ası, yeni bir yatırım, iş değişikliği ya da projede seni biraz daha dikkatli olmaya çağırıyor. Belki kafanda harika bir fikir var, hemen uygulamaya geçmek istiyorsun. Ama kartın bu haliyle sana şunu söylüyor. Şartlar olgunlaşmadan harekete geçme. Kovanın yenilikçi aklı her zaman fırsatları kovalar ama bu kez evren diyor ki, önce zemini yokla, detayları gözden kaçırma. Özellikle parayla ilgili büyük kararlar alırken bütçenin ya da koşulların gerçekten hazır olduğundan emin ol. Belki de sana önerilen bir iş teklifi var ama sözleşmedeki detayları incelemeden imza atma. Sabırlı olursan kayıp gibi görünen bu dönem aslında daha büyük bir kazancın hazırlığı olabilir. Ruhsal ve kişisel gelişimin açısından baktığımızda ters tılsım ası, kovanın içsel dünyasında yeni bir farkındalığa ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu anlatıyor. Sen alışılmışın dışında düşünmeyi seversin ama bazen içsel heyecanın sabırsızlık yaratabilir. Bu kart ruhuna diyor ki, yeni bir alışkanlık, eğitim veya kişisel bir hedef için önce niyetini iyice gözden geçir. Yoldan sapmış gibi hissetsen de belki de asıl büyüme sabrederek, köklenerek ve temeli sağlam kurarak gerçekleşecek. Meditasyon, günlük tutmak ya da kısa bir içsel sorgulama yapmak bugün sana iyi gelebilir. Aceleyle atılan adımlar seni kısa vadede mutlu etse de uzun vadede huzurunu gölgeleyebilir.
Bugün tılsım asının ters haliyle birlikte aslında sana sabır, gözlem ve hazırlık enerjisiyle yol gösteriyor evren. Şimdi ikinci kartımıza birlikte bakalım. Bakalım odaklanman gereken asıl alan neresi olacak ve bu enerjiyle günün geri kalanı nasıl şekillenecek? Hazırsan yolculuğumuza devam edelim. İkinci karta geçmeden önce ilk kartımız olan tılsım asının ters gelmesiyle evrenin bize bazı alanlarda dikkatli olmamız gerektiğini hatırlattığını konuşmuştuk. Özellikle fırsatların hemen elle tutulur hale gelmemesi biraz daha temkinli ve sabırlı olmamız gerektiğine vurgu yapıyordu. Şimdi ise odaklanman gereken asıl alana geliyoruz ve ikinci kartımızı çekiyorum. Vay canına. Karşımıza çıkan kart Tılsım Kraliçesi oldu. Hem günün teması hem de şimdi odaklanman gereken enerji, Kova burcunun yenilikçi ve özgün tarafını besleyecek bir derinliği işaret ediyor. Tılsım Kraliçesi, tarotun en üretken, en şefkatli ve en topraklanmış kadın figürlerinden biri. Bu kart, somut dünyada kök salmak, bir şeyleri büyütmek, korumak ve uzun vadeli düşünmekle ilgilidir. Bugün senin esas odaklanman gereken alan, hayatına gerçek bir değer ve istikrar katmak olacak. Yani kısa vadeli heyecanlar yerine uzun vadeli yatırımlar, emek ve sabır gerektiren projeler ön plana çıkıyor. Bu kart sana diyor ki, mevcut enerjini ve kaynaklarını en verimli şekilde kullanmak için kendine ve çevrene özen göstermelisin. Aşk ve ilişkilerde Tılsım Kraliçesi, duyguların köklenmesi ve ilişkilerin güvenli bir temele oturması anlamına geliyor. Eğer bir ilişkin varsa, bugünün enerjisi senin bu ilişkiyi daha fazla beslemeni, partnerine karşı daha şefkatli ve destekleyici olmanı istiyor. Belki son zamanlarda ilişkilerde özgürlüğün ve bağımsızlığın ön plandaydı, kova olarak alıştığım bir durum. Fakat bugün karşı tarafa küçük jestler yapmak, birlikte bir şeyler üretmek, hatta evde birlikte bir proje başlatmak çok iyi gelebilir. Bekarsan ya da yeni bir ilişkiye başlıyorsan, karşındaki kişinin değerlerini ve hedeflerini sorgulaman, duygusal yatırım yapmadan önce temeli sağlam kurmaya özen göstermen gerekiyor. Fırsatların ayağına hemen gelmemesi seni yıldırmasın, çünkü gerçek bağlantılar biraz sabır ve emekle şekillenir. Unutma, Tılsım Kraliçesi uzun vadeli güvenin ve huzurun temsilcisi. Özellikle Kova burcu olarak bazen duygusal bağlardan kaçma eğiliminde olabilirsin, fakat bugün o bağları beslemek çok şey kazandıracak. Finansal konularda ve kariyer hayatında ise Tılsım Kraliçesi mükemmel bir rehber. Eğer yeni bir işe ya da projeye başlamak istiyorsan, bugün detaylara özen göstermek, planlarını gözden geçirmek ve istikrarı sağlamak önemli.
Tılsım asının ters enerjisiyle belki son zamanlarda riskli yatırımlar veya hızlı kararlar seni biraz yordu. Bugün ise işi aceleye getirmeden birikimlerini ve mevcut kaynaklarını koruyarak ilerlemen gerekiyor. Bir kova olarak genellikle büyük fikirlerle hareket ediyorsun ama Tılsım Kraliçesi sana küçük adımların ve sabırlı ilerleyişin uzun vadede çok daha fazla kazandıracağını söylüyor. Ofiste, takım çalışmalarında veya kendi işinde detaylara dikkat etmek, işleri organize etmek ve varsa ekip arkadaşlarına destek vermek sana hem saygı hem de ilerleme getirecek. Hatta belki bugün finansal olarak bir şeyleri düzenlemek, bütçe yapmak, harcamalarını kontrol altına almak gibi pratik konular ön plana çıkıyor. Yaratıcılığını ve yenilikçi bakış açını maddi dünyada somutlaştırma zamanı. Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise Tılsım Kraliçesi kendine şefkat göstermenin ve kendi değerini bilerek ilerlemenin önemini hatırlatıyor. İlk kartın ters enerjisiyle belki kendini yetersiz ya da eksik hissettiğin anlar oldu. Bugün tam da bu noktada kendi iç dünyana dönüp hangi alanlarda kendini besleyebileceğini ve hangi yeteneklerini büyütebileceğini düşünmelisin. Meditasyon, doğa yürüyüşleri veya kendi kendine vakit ayırmak gibi pratiklerle ruhunu besleyebilirsin. Kova, Kova burcunun asi ve özgür tarafı bazen kendine karşı bile mesafe koyabiliyor. Fakat bugün kendinle barışmak, kendi ihtiyaçlarını fark etmek ve kendine emek vermek ruhsal olarak çok güçlendirici olacak. Belki yeni bir hobiye başlamak, bir bitki yetiştirmek ya da evini güzelleştirmek bile sana ilham verebilir. Tılsım Kraliçesi sana dışarıdaki dünyayı güzelleştirmenin önce kendi içinden başladığını hatırlatıyor. Baktığımızda ilk kartın getirdiği belirsizlik ve fırsat eksikliği hissi şimdi Tılsım Kraliçesi'nin evinde bulduğu huzur ve istikrarla dengeleniyor. Kova burcu olarak hayatına yenilik ve değişim getirmek istiyorsun fakat bugünün enerjisi sana kök salmanın, küçük şeylere özen göstermenin ve sabırlı ilerlemenin ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor. Özellikle ilişkilerde, işte ve kişisel gelişimde özgünlüğünü koruyarak dayanıklı yapılar kurmak bugün senin yıldızın olacak. Şimdi bu güçlü enerjinin ardından bakalım üçüncü kartımız bize günün rehberliği konusunda neler fısıldayacak. Bir sonraki kartta bu istikrarı ve emeği nasıl daha da ileriye taşıyabileceğini göreceğiz. Hazırsan üçüncü kartımızı çekmeye geçelim. Ve işte sıra geldi üçüncü ve son kartımıza. Şimdi kart destesini karıştırıyorum ve karşımızda tılsım üçlüsü.
Hissedebiliyor musunuz? Bu kartın enerjisi tam da bugün ihtiyaç duyduğun rehberliği taşıyor. Tılsım Kraliçesi ile var olan istikrarın gücünü yakalamıştık. Şimdi Tılsım Üçlüsü bu emeğin nasıl değerlenebileceğini, işbirliği ve dayanışmanın mucizesiyle daha ileriye taşınabileceğini gösteriyor. Bu kart sana şunu söylüyor. Yalnız yürümek zorunda değilsin. Paylaşmak ve birlikte üretmek sana hem huzur hem de başarı getirecek. Aşk ve ilişkiler alanında Tılsım Üçlüsü açıkça şunu vurguluyor. Sevgili Kova, bireysel alanına önem veriyorsun ama kalbini tamamen kapatmak yerine iletişimin ve ortak hedeflerin gücüne güven. Partnerinle birlikte bir şeyler başarmak ilişkinizin temelini güçlendirecek. Eğer yalnızsan yakın çevrende ortak noktalar yakalayabileceğin bir kişiyle yolların kesişebilir. Aşkı akışına bırak ama diyalogdan kaçınma, isteklerini açıkça dile getir. Birlikte yapılan küçük şeyler ilişkine yeni bir heyecan ve bağlılık getirebilir. Para ve kariyer konularında ise Tılsım Üçlüsü sana çok net bir mesaj veriyor. Takım çalışmasına açık ol, bireysel başarını kolektif bir işe entegre et. Yaratıcı fikirlerin ve özgün bakış açınla projelerde öne çıkabilirsin. Ama tek başına ilerlemek yerine desteğe açık olursan çok daha hızlı yol alırsın. Finansal anlamda ortaklıklar, fikir alışverişleri, hatta belki yeni bir işbirliği senin için bereketli olabilir. Maddi riskleri tek başına sırtlamak yerine danışmak ve paylaşmak sana güç katacak. Bugün iş yerinde çekingen davranmak yerine görüşlerini paylaş, yeni projelerde gönüllü ol. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise bu kart sana işbirliğinin ve paylaşmanın ruhunu besleyeceğini hatırlatıyor. İçine kapanıp her şeyi tek başına çözmeye çalışmak yerine güvendiğin insanlarla deneyimlerini, duygularını ve hedeflerini paylaş. Bu sana taze bir bakış açısı ve yepyeni farkındalıklar kazandıracak. Sevgili Kova, bağımsızlığın değerli ama aşırı mesafeli olmaktan kaçın. Destek almaktan çekinme, gönüllü çalışmalara veya grup aktivitelerine katıl. Hem topluma fayda sağla hem de kendini daha zengin ve huzurlu hissedeceksin. Evet, şimdi kartlarımızı ve günün enerjisini Kova burcunun özgün ruhuyla bir araya getiriyoruz. Bugün çektiğimiz kartlar sana diyor ki, önce kendine dürüst ol ve elindeki kaynakları gerçekçi bir şekilde değerlendir. Tılsım ası ters pozisyonda geldiğinde aşk, para ve kişisel alanlarda biraz durağanlık veya beklenmedik gecikmeler vurgulanıyor. Sanki hayatın üç ana alanında yeni bir başlangıç yapmak istiyorsun ama enerjiler henüz tam olarak desteklemiyor.
Bu, ilişkilerde bir adım geri çekilmek ve karşındakinin niyetini daha iyi analiz etmene, finansal olarak aceleci olmadan mevcut durumunu gözden geçirmene ve içsel olarak yeni bir sayfa açmak için henüz zamanı kollamana işaret ediyor. İkinci kartımız, Tılsım Kraliçesi ise tam da bu noktada sana odaklanman gereken alanı gösteriyor. Bugün hem ilişkilerde hem maddi konularda hem de kişisel gelişimde istikrarı, şefkati ve sağduyulu yaklaşımı ön plana çıkar. Kova burcunun yenilikçi ve bağımsız doğasıyla uyumlu olarak kendi değerlerini koruyarak başkalarına da ilham verebilirsin. Aşk hayatında sabır ve anlayış, iş hayatında pratik düşünceyle mevcut fırsatları büyütmek ve kişisel gelişimde ise kendine şefkat göstererek ilerlemek bu kartın ana mesajı. Burada önemli olan kendi içsel gücünle çevrene pozitif bir etki yaratmak ve dışsal koşullara karşı dayanıklı kalabilmek. Ve son olarak Tılsım üçlüsü günün rehberliği olarak sana diyor ki, paylaşmak, birlikte üretmek ve işbirliği yapmak bugünün anahtarı. Hem ilişkilerinde, hem kariyerinde, hem de kişisel alanda destek almak, fikirlerini paylaşmak ve ekip çalışmasına açık olmak sana çok şey kazandırabilir. Özellikle Kova burcunun insancıl ve toplumsal faydayı ön plana çıkaran özellikleri burada fazlasıyla parlıyor. Aşk hayatında karşılıklı emek ve ortak hedefler, kariyerde ekip ruhu ve destekleyici ortamlar, kişisel gelişimde ise açık fikirli gruplarla bir araya gelmek bugün sana büyük fırsatlar sunacak. Özetle, bugünün kartları sana diyor ki yeni başlangıçlar için öncelikle mevcut durumunu gözden geçir, kendi değerlerinin farkında olarak ilerle ve başkalarıyla işbirliği yapmaktan korkma. Kova burcu olarak özgünlüğünü ve yenilikçiliğini korurken toplumsal bağların ve takım çalışmalarının da sana ne kadar iyi geleceğini görebilirsin. Gün boyunca karşılaştığın her şeyde bu üç alanın birbirini desteklediğini ve doğru yolda olduğunu bil. Eğer bu rehberlik enerjisi seninle rezonansa girdiyse videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu yazmayı unutma. Bugün senin için aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi öne çıktı? Yorumlarda buluşalım. Yarınki videoda ise tılsım enerjisinin sürpriz bir dönüşümünü göreceğiz. Değişimin kapısını aralayan kartlar ve kovanın hiç beklenmedik bir özgürlük alanı nasıl açılır birlikte keşfedeceğiz. Merak etmeyi unutma. Bugün seninle birlikte bu yolculuğu paylaşmak benim için çok değerliydi. Hayatına bolluk, sevgi ve yenilik dolu bir gün diliyorum. Görüşmek